Ya uğraşma ya.
Evet, dünyam dönüyor tersine yani.
Şaka yapıyorsun Kerem.
Aha vallahi helal lan.
Şaka yapıyorsun Kerem.
Kerem çocuğa bir zarf atıyorsun dönerse. Ya tutarsa öldü. Tamam artık at yani.
Oh Allah şükür.
Artık yani zahmet olmaz. beş.
beş kalp, dört, üç, iki, üç buçuk, iki, bir öldü.
Yine üç,
At at. Sağlam.
Tamam, hiçbir şey yapamıyorum.
Kalsın kaç kalp diye bakacağım. Allah
Ha yok Kerem ya. At iken ben daha çekmeyeceğim.
Hı. Abi. Ya siktir ya. Neyse kaç saldım.
Okey.
E patsam oluyor.
Eline sağlık.
Kafana çuvalladım amına.
Yanlış yere
Gel gel gir içime.
Bu andayı bir attı bu arada arkadan, haberin olsun da.
Kanka göndersene şu herifleri Kadir o zaman.
Göndereceğim az sonra zaten.
Az sonra.
Kestim kestim.
Duramıyor git başımdan.
Allah.
Kas git.
Oğlum bir dakika lan. Kadir yayında mısın sen şu an?
Mace gücenmece olmaz. Dur yemeğim yok, ne yapıyorsun? Gel.
Yahu.
Yani bak mesela biraz ilerleyip oynasam. Yok böyle daha kötü olur.
Evet öldük.
Ya ızdırabını sikim istemedi ya. Lan altıma A ne zaman koydun?
Öyle X oluyor yapma, ben öyle çok çok fazla X oluyor ama.
Not beş yüz k.
Tamam kral gel. Oğlum bu adam uzaktan vuruyor amına koyayım.
Amına koyayım seni. Kapat. Helal lan.
Al direkt kanı ya.
Ha, Tamam kanka.
Al.
Kapat bence.
Kanka düzgün oynasın, bir blok kapatmasa da olur da.
Şey
Rage bir zehir çekiyor iki x iki.
Öldü helal.
Helal.
İyi. Yok yok benim doğum günüm iki güne. Allah infolar public aldı.
Harbi infolar art. Artı biri öldü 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 öldü.
Öldüm ya.
Nereden?
Saldım.
Şişton aç, şişton aç. B planına geç.
Açıyorum şişten.
Öldü. Ona hiç hasar olmadı. üç üç envanterde öldü.
Bence devam et Kerem.
Kaç x?
<laughs> Oğlum hayatımda ilk defa kan çekiyorum. Roman'ın üç x'ini aldım gitti ama.
Ağlayacak sandım.
Yok kanka ben bırakıyorum bu oyunu ya demiştim. Sonra Ernup'la altı M altı M düel girmiştik. Öldü öldü.
Ay bacanın amını yırtayım Kerem ya.
Lan da mı?
Koş koş.
Ya of.
Öldü, her türlü öldü, her türlü öldü. Atamadı. Arkanda.
Ya of.
Hayat
Sofi bir daha tankere daldığını görürsem gelirim oraya.
Sus bırak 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 bırak.
Öldü lan herhalde. Öldü.
Öldüm amına koyayım.
Koş koş.
Kerem patladım dostum.
Öldü.
Gitti buzum kardeşim ya.
Enayi bayıldı amına
koyayım ya. Ya. Düzgün başla diyorsun, dalmaya devam
yapıyorsun ama kanka şu an full kalpsin, adamın üstüne bile yürümüyorsun ya. Ayıp ama. Aha öldü. üç kalp. Pot bas. üç kalp. La üç kalp pot bas artık.
Saldım.
Kaldın o zaman.
At her şeyimi.
İnnayi.
Kanka blokla ağın yerini karıştırdım, <laughs> yanlış makroya bastım.
Blokla sen kendi altına mı koyuyorsun?
Ya yanlış yaptım işte. Bot basmadı.
Oha.
Ya kanka bir iki saat ben git daha çekmiyorum.
X de çek bari reis ya.
Onu niye saldın değil mi?
Oğlum bunları V S bası söylemiyorum kanka, X aldıkça söylüyorum.
Öldüm.
Tutamadım.
Attım.
Alamazsın. Alırsan oraya girersen. Patlatma. Ya.
Yap direkt.
Vali para bitmiş dileniyor suçacı.
Kim?
Dünden beri profil satamamış. Profil alsanız bir kişi dünden beri almadı yazıyor.
Ali şifre iki tane şeyden yapıyorum o şifreden. Tamam mı?
Ha, oldu.
Tamam, tamam. Ama kesti lan.
Orospu çocuğu.
Gördün mü kesti.
Kesti de alamıyor.
Saldım yazıyor bir de. Utanmaz arlamaz onu. Kerem gir.
Kısa yol atalı olduğu için bu oluyor. Sonrasında dosyayı yeniden aç yapmak gerekiyor. Buraya bu şekilde yazıyor direkt koordinatı bak. Sancak şöyle yazdı. Oyundan attım mesela, kendim girmem gerekiyor. Bu da
Kaçırdım mı?
Yemesin nesiniz, sivilcenizi patladı benim.
Neyse bu bu Cleonix mi harbi?
Bir olacağım olmazsa bir olursa
Şu an.
Oğlum ne oldu lan? Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet oğlum, adam ortam dedi ya, oymuş o.
Lendox kim bu söyle?
bir, iki sayı, ya sayı kapatmıyorum son kilit.
Hep fazla aldım. on on tane aldım.
Bize de
Aha.
Selda sen miydin amına koyayım orası evladım. Chatten yazıyor diyorlar ama.
Lan Kerem, şey Kerem diyorum Efe.
Lan ses
Hadi dene.
Küçük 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 altın racon.
Ya bu ne diyor oğlum L G S on bir tayfa.
on yalnız.
Küçük altın, küçük altın, küçük altın.
L G S'de deneme sınavına girecekler. Aha.
Kanka.
Oha, öldü.
Ses kanalından çıkılsın mı? Engellediğim bir katıldı. Ayarları seni on... Ne diyorsun?
Şu an
Efe.
Öldü.
Ya kanka blok buguna girdi. Seni yemin ederim balını
Hayır.
Tam saldım saldım oğlum, at tepene amına. İtemleri at salsana.
Harbi mi diyorsun?
Ne oldu lan? Vay aman.
Sal direkt istiyorsan.
Şaka gibi ya. At at. Şaka zaman.
Gitmeyeceğiz.
Kanka Allah çarpsın fener efekti gelmiyor ya.
Öldü mü lan? Sağda var.
Ya döveceğim şimdi her şeyi.
Sağ sal sağ sal vurma.
Oh.
Oğlum, Şans.
Sikerim çek. Ya neyse şimdi çekmeyeceğim diyeceğim, zararla bırakmam ya.
Sadece
Yani çekeceğim. Öyle bir şey olursa.
Ananı avradını.
Ya ananı s**.
Ne çekemiyorum son zamanlarda. Bekle ölüyorum ya amına koyayım ya.
Kim lan?
Var ya bir tanesi. Ay.
Kıvanç Gök'e gidek mi?
Oğlum yok kolum kaldı.
Ananı sikeyim ne oldu ya? Bu ne?
Hadi Silent Gök'e gidek.
Param yok kral.
Ne güzel kanlara kesmiştim ya. Masum garibin orada.
Oğlum adamı tekte kestim lan. Gerizekalı yanıma hep attı öldü.
Aç bakayım videoyu.
Oğlum ya.
Çok
Alacaksan bu ağaçtan ben alayım.
Ya bu ağaç Satmıyorum amına koyayım.
Bedava mı? Bedava mı alacaksın?
Bana bana satmaz pek.
Öldü.
Ali bacını patlatayım.
İkisleri tamamlayacağım
Adam bu, ya bu adam kambuz kesme makinesi.